Nasıl arkadaşlar? Ayağınıza sağlık.
Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkanı Ali Babacan Bolu'ya geldi. Bolu'da DEVA Partisi Bolu Belediye Başkan Adayı Nadir Gürkan Yetkin ve il yönetimi tarafından karşılanan Genel Başkan Babacan otobüsle şehrin cadde ve sokaklarını dolaştı.
Genel Başkanımız Ali Babacan sizlere sevgilerini iletiyor.
Şehir turunun ardından partisinin il başkanlığına gelerek basın açıklaması gerçekleştirdi.
Bolu Belediye Başkan Adayı Kadir.
Babacan açıklamasına depremi hatırlatarak başladı.
Uzmanlar ne diyor? 1999 depremlerinde Kuzey Anadolu fayının kuzey kolu Bolu yöresinde tam olarak kırılıp ana kola ulaşamadı. Bu nedenle buralarda, yani Bolu ve çevresinde nitelikli depremler beklenebilir diyor. Ülkesini, insanını seven bir vatandaş olarak yalvarıyorum ki bu ülkenin yıkımı önlenebilir afetlere feda edecek tek bir canı dahi yok. Önlem alınmalı, önlem. Devletin tüm imkanları seferber edilmeli. Milletimize bir kez daha 17 Ağustos, 12 Kasım ve 6 Şubat acıları yaşatmayalım diyorum. Çünkü değerli arkadaşlar, deprem öldürmüyor. Ne öldürüyor biliyor musunuz? Bizim adamımız denilerek denetimi yapılmayan dükkanlar öldürüyor. Bizden biri denilerek kontrolsüz dikilen binalar öldürüyor.
Babacan'ın gündeminde Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da vardı. Babacan isim vermese de Özcan'ın İnci Taneleri dizisinden alıntıladığı dansöz sahnesine vurgu yaptı.
Tabiat harikası, aklınıza gelebilecek ne kadar güzellik varsa hepsinin Bolu'da örnekleri var. Bakın arkadaşlar, başka şeyler de burada ki işte bütün bu anlattıklarım maalesef sıfırlıyor. Yok ediyor. Şaka kılıfına girmiş türlü cümlelerle kadınlara laflar sıralayanlar burada. Bir dizideki sahneye yetişme telaşına kapılıp görevini unutanlar burada. Siyasi ihtiraslarını, şahsi gündemlerini Bolu halkından önemli görenler burada. Ayrımcı zihniyetini güzel şehrimiz Bolu'ya boca edenler burada. Ama endişeye mahal yok. Çünkü bizler de buradayız. Nasıl ki Türkiye birden büyüktür diyorsak, Bolu'da, Bolu halkı da bir kişinin siyasi çıkarlarından büyüktür diyoruz.
Basın toplantısı parti üyelerinin sorularının yanıtlanmasıyla sona erdi.
Merkez Bankası Başkanı Hafız.